Buyurun.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı geceler.
Aleyküm selam Antalya'mıza, memleketimizin en güzel köşesine.
Hocam ben şeyi öğrenmek istiyordum ya. Günaha mı giriyorum tam bilmiyorum ama bu mezheplerde tabi olmak mecburi mi?
Evet.
Şimdi ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. 7 yılda İmam Hatip okudum. Az çok biraz gene bilgim oluyor ama.
Evet.
Yani şu anda mezheplerin, yani benim şu an kendi görüşüm de olabilir bu da, İslam'a zarar verdiğini düşünüyorum. Bu yüzden yani bir mezhebe tabi olmak istemiyorum. Acaba günaha mı giriyorum?
Peki mesela mezhebin bir zararını ya da yanlışını bildiğiniz bir şey var mı? Somut olarak hani
Dünyada görüyoruz hocam, tüm savaşlar Müslümanların birbirlerini katletmesi bence yani mezheplerden çıktığı için bu yüzden çok
mezheplerden mi çıkmıştır o savaşta?
pozitif etkileniyorum yani hocam. Bakıyorum bir Müslüman bir Müslümanı öldürüyor. O diyor bizim mezhepten değil, başka bir mezhepten. Bu yüzden
Bakın mesela ben size şunu söyleyeyim. Tamam hocama döneceğim ben sorunun ehline.
evet.
Ama mesela şu anda Amerikan başkanı seçilen şahıs seçim adaylığı döneminde dedi ki şu anda dünyanın en çok kan döken terör örgütü olarak bilinen DAEŞ'ı, IŞİD'i kuran Amerika'dır dedi kendisi.
Evet hocam.
Seçim propagandası döneminde. Bunun İmam-ı Azam'la ne bağlantısı olabilir?
Hı hı.
İmam-ı Şafii ile ne bağlantısı olabilir? Mesela Müslümanları birbirine düşüren, bugünkü terör dahil olmak üzere hangi mezhepten hangi fetva alınmış olabilir? Ben buna İbn Teymiye'yi de dahil ediyorum, Seyyid Kutub'u da dahil ediyorum veyahut da Mevdudi'yi de dahil ediyorum. Hangi Müslüman alim görüşünü beğenmesek bile bir kan dökmeye, bir terör çıkarmaya, tekbir getirerek insan öldürmeye bir Müslüman nasıl fetva verebilir? Böyle bir mezhep yoktur. Mezhepler nedir öyleyse?
Kesinlikle hocam, inanıyorum evet.
Bir dakika, mezhepler nedir öyleyse? Mezheplerin ihtiyacı nereden doğmuştur? Niye mezhep var hakikaten? Hocamıza dönelim.
Şimdi bu arkadaşımız
İmam Hatip Lisesi mezunu Antalyalı kardeşim.
iyi de <laughs> ben arkadaş 3 dilden imtihan verdim.
Evet.
Doktora tezim sebebiyle Amerika'ya çağırdılar beni. Orada 96-97'de kaldım. Ve kitabım bütün şeylerde, dünya kütüphanelerinde var. Ama ben itiraf ediyorum bütün vatandaşların huzurunda.
Evet.
Ben Kur'an'ı anlayamıyorum. Bu arkadaşımız nasıl anlayacak?
Evet.
Allah da buyuruyor ki, bilmediğinizi bilenlere sorun.
Fes'elûhü ehle zikr.
İn kuntum la ta'lemun.
İn kuntum la ta'lemun.
Ben bilmiyorum, itiraf ediyorum.
Evet.
Herkesin huzurunda. Bu riya değil. Bilmiyorum.
Okuyorum, bakıyorum İmam-ı Azam benden çok güzel. Elini öpüyorum. Bükemediğin elini öptüm diyorlar mı?
Evet.
İşte Allah da böyle nereden anlayacak? Kur'an nasıl? Şimdi namaz nasıl kılacak? Nasıl eğilecek? Ayakların secdede durumu nereden? Nereden bilecek? Ben itiraf ediyorum. <laughs> Kabul bak o kadar.
Dinimizde mezhep var mıdır yani hocam?
50 el başka olmaz olur mu?
Yolu yok başka türlü değil mi?
Başka tür nasıl olacak şimdi? Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında o sağdı. Başına bir iş geldi mi gidip soruyorlardı. O vefat etti.
Hazreti Muhammed onların mezhebiydi yani, değil mi?
Yani tabii herkes bir de yetki vermiş onlara.
Sahabe efendilerimizin.
Sahabem her biri yıldızlar gibidir.
Evet.
Onlara uyabilirsiniz.
Evet.
Her biri böyle. Sahabe kayboldu. Peygamberin talebeleri. Onların yetiştirdiği tabi'in de kayboldu. Ondan sonra bir sürü yeni insanlar Müslümanlığa girdi. Huyları, tüyleri, gelenekleri, görenekleri.
Kültürler, ırklar.
Allah değil mi? Dar, karma karışık.
Tabii tabii.
Kur'an okumalar bile karma karışık. Şimdi böyle durumlarda nereden bileceğiz?
Mezhepler bir rahmettir değil mi hocam?
Gayet tabii bilmediğimizi bilene soracağız.
Kolaylıktır yani.
Onun için ne acaba hangisi doğru?
Kolaylık.
Ha bakacağız ona. Bugün neden?
Değerli kardeşlerim.
Arkadaşıma soruyorum ben. Bir hukuk işi olduğu zaman direkt mahkeme gitse, benim mantığım böyleyse hakim Bakırköy'e gönder onu.
Evet.
Ya avukata danışacak. Değil mi?
Değil mi?
Hukukçuya gidecek mi?
Tabii.
Bilene danışacak.
Yani.
Evet, onsuz olmaz arkadaş.
Evet. Değerli kardeşlerim, aslında kardeşimizin sorusu çok güzel bir soru. Antalyalı İmam Hatip mezunu kardeşimize teşekkür ediyorum.
Uzun daha çok anlatalım.
Ama genel bir kirli bir propaganda var. Yuvarlak lafı yuvarlayıp işte bu mezhepler yüzünden Müslümanlar perişan oldu falan filan gibi laf kalabalığına getiriyorlar.
O da mezhep değil mi?
Asıl değil mi?
O da bir mezhep <laughs> işte.
Aynen öyle. O fitnecilik de bir mezhebe dönüşüyor aslında.
Evet.
Halbuki hiçbir mezhep siyasi sebeplerle ortaya çıkmamıştır. Fıkhi bizim din üzerine bize bilgilendiren, kolaylaştıran, yani mezheplerin siyasi kavgalarla bir ilgisi yoktur. Dolayısıyla bugün dünyadaki bir takım siyasi kavgaları sanki mezhepler bunu türetmiş gibi düşünmek yanlıştır. İmam-ı Azam Hazretleri ilk mesela mezheplerin en eskisi Ebu Hanife'nin mezhebidir yaş olarak. Hicri 80 yılında doğmuştur İmam-ı Azam. Hicri 80. Yani Kerbela olayından 20 yıl sonra doğmuş Hazreti İmam-ı Azam.
Kerbela olayı siyasi kavgaların mesela bir sebebi odur. Bir sebebi Hazreti Ali Efendimiz de haricilerin savaşlarıdır, siyasi olaylar. Bir sebebi de kardeşlerim Hazreti Ayşe annemiz de Hazreti Ali'nin savaşı, Hazreti Osman Efendimizin yatak odasında 83 yaşında hanımının kucağında kesilerek şehit edilmesi. Bu siyasi kavgalar mezheplerin bir altyapısı ya da kapısı değildir. Mezhepler daha sonra din yanlış anlaşılmasın diye rahmet olarak Allah'ın merhamet edip bize acıyıp o alimlerin din adına ortaya koyduğu yorumlardır. Bunlar bizim için rahmettir. Bir mezhebe tabi olmak bizi rahatlatır. Nasıl anlayacağız? Bak bu adamcağız profesör, doktor. Riya için söylemiyor. Ben vallahi diyor Kur'an-ı Kerim'i tam manasıyla şu halimle anlayamıyorum diyor.
Yok.
Yemin ediyor ya. Dürüstçe söylüyor. Profesör Doktor Cevat Akşit tam anlayamıyorsa söyleyin Allah aşkına biz nasıl anlayacağız? Değerli kardeşlerim, bu sohbet devam edecek. Ben hocalarımıza birer tane hediyem var bugün. Başakşehir Belediye'mizin bastırdığı Yunus Emre, Çanakkale Zaferi ve Mevleviliği anlatan üç kıymetli eseri bir takım muhterem hocama, Cevat Akşit hocama, bir takım da programımızı şereflendiren Ali Tel hocama inşallah istifade etmeleri niyetiyle Başakşehir Belediye Başkanımız Avukat Mevlüt Uysal Başkanımız adına hediyelerini takdim ediyorum. Kısa bir aranın ardından inşallah sahur vakti programımız devam edecek.
Teşekkür ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.